Allah rızası için bu fakire bir yardım. Çoluk çocuk okutuyorum, gönlünüzden ne koparsa.
Naime Hanım, bu apartmanda 3 tane daireniz var sizin. Birinde de ben oturuyorum. Niye dileniyorsunuz ya?
İşimi seviyorum.
Gel ablam gel gel. Aç, aç elini aç.
Sağ ol abim. Allah...
Antep fıstığı kabuğu lan bu.
Helal olsun, koy cebine.
Ya bu ortamda niye dilencilik yapıyorsunuz siz?
Dilenci demişken kapının önüne yazmışsınız dilenciler ve satıcılar giremez diye. İnsan kendi evine girerken utanıyor efendim.
Naime Hanım, 7 aylık aidat borcunuz var. Lütfen ödeyin artık şunu be.
Mesut Bey, gurbette bir çocuk okutuyorum. Siz benim payımı arkadaşlar arasında toplasanız da verseniz.
Gurbet dediğin çocuğun Harvard'da okuyor.
Param yok, canımı mı alacaksınız?
Yalan söyleme be! Yalancı!